Cinayetleri platformuna çok teşekkür ediyorum. Diğer bayan arkadaşlarımıza bize destek çıktıkları için, bizim yanımızda oldukları için çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka kadınlar ölmesin, başka cinayetler işlenmesin, başka evler, ocaklar yanmasın diyorum. Hepinize gerçekten teşekkür ediyorum.
Bütün kadınlar için varız burada.
Her zaman arkanızdayız. Bizim canımız yanında, sizinleyiz.
Bütün kadınlar için adalet olsun. Bütün kadınlar için.
Yani bu çok önemli bir şey. Şimdi kaybettiğimiz bütün kadın kardeşlerimizin aileleri aslında adalet için mücadele ediyorlar ve bu bütün Türkiye'de yürütülen bir mücadele.
Evet. Evet. Evet.
Bizim Eylül ayı içerisinde takip ettiğimiz 4. davadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası çıktı. Bu çok önemli. Bu konuda yürütülen mücadelenin bir kazanımı bu. Gerçekten bütün kadın cinayeti davalarının bu şekilde sonuçlanması gerekiyor. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla, adıyla sanıyla aslında bu cezanın yasada yerini bulması gerekiyor. Gülşah Kurban kardeşimizin katilinin de aldığı bu ceza adaletin yerini bulduğunu gösteriyor aslında bize. Ama tabii ki mücadelemiz bununla bitmiyor, daha devam ediyor. Gülşah kardeşimiz mesela koruma altında öldürülen bir kadın kardeşimiz. Bu nedenle görevini uygulamayan idari sorumlularla ilgili de hukuki mücadele olsun. Gerekli yerlerdeki bütün mücadelemiz bizim sürecek. Bu kararlar çok önemli. Hepsi kadınların hanesine artı olarak yazılıyor, emin olun. Biz o yüzden bütün bu mücadelemizin peşindeyiz. Davaları takip etmeye devam ediyoruz. Yasalarda da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerini bulana kadar yine kaybettiğimiz kadın kardeşlerimizin aileleriyle beraber mücadelemizi sürdüreceğiz.
Bir saniye.
Ha, kardeşimi geri getirmeyecek. Elbette ki geri gelmeyecek kardeşim ama o da yaşayan bir ölü halinde içeride kalacak ve çıkamayacak da.
Başka cinayeti işleyemeyecek.
Umarım bunu bozmaya çalışmazlar ki bozamazlar inşallah. Adalet yerini buldu. Teşekkür ediyorum gerçekten.
En azından başka bir kadın öldüremeyecek. İçeride hayatı geçecek. En azından başka bir kadının da ölmesine sebep olmayacak bu adalet.
Kardeşim rahat yatsın yerinde.
Kurtulan bir kadın bir kadındır.
En azından hakkını savunmaya çalıştık elimizden geldiğince. Yerinde rahat uyusun. Mekanı cennet olsun. Başka hiçbir şey demiyorum.
Yaşasın adalet diyoruz.
Umarım görüyordur. Zaten görüyordur bizi. Hissediyordur da. Hakkını aradık. Arayacağız da, daha bitmedi henüz. Daha arayacağız da. Daha ona yardım edenlerin daha davası olacak. Her şey olacak. Bu bir değil yani. Bu henüz bununla bitmedi. Sadece öldürenin işi bitti. Öldüren cezasını aldı. Ama öldürene yardım edenler hala dışarıda.
Teşvik edenler, bana senin kızın inadından öldü deyip de kenara çekilip adalete karşı yalan söyleyenler daha yargının önüne çıkacak. O da bir anne, hem de 11 çocuk annesi ve bana senin kızımın inadından öldüğünü, barışmadığını, dayak yiyip otursaydı şimdi ölmeyecekti deyip de bu kelimeden ötürü sonuna kadar gideceğim. O içeri girene kadar gideceğim. Başka yolu yok bunun. Ne kadar inkar ederse etsin, bugün adaletin önündeyse yarın Allah'ın karşısına çıkacak. Hiç inkar etmesin boşuna, bu kelimesi için bile cezayı indirim alamayacaklar.
Bunun peşindeyim. Bu kelimenin de peşindeyim. Teşvik var. Anneden teşvik var. Kardeşten cesedi göstermek teşvik var. Başka bir şey yok. Bunu adaletin de izlemesi lazım. Başka bir şey istemiyorum. Sadece şimdilik katilin adaleti buldu. Ama diğer ailenin takibindeyim. Diğer ailenin de yargılanmasını elimden geldiği kadar yapacağım. Şikayetçiyim de.